Melek nasıl sarsıldı gördün baba. O kadar gerçek, o kadar saf ki dünyası. Bir an bütün bunların altında ezilip kalacak gibi.
Bu insanları kendi dünyamıza çekerek iyi mi ediyoruz, kötü mü? Bilemiyorum. Seni anlıyorum elbette. Melek bambaşka bir yanına dokundu. Özendiğin masumiyeti verdi sana. Ama sorun şu ki bizler yeterince masum değiliz. Dokunduğumuz her şeye bazen istemesek de tahrip etmek gibi bir hastalığımız var. Tıpkı bu gece olduğu gibi.
İşte haberi görünce her şey bir anda alt üst oldu.
Aman sen de bırak şu haberi de. Ev nasıldı ev? Onu anlat. Ne yaptınız? Ne konuştunuz? Ha?
Ay anne, evi gör.
Ha?
Ya insanlar nasıl evlerde yaşıyorlar ya. Her yer pırıl pırıl, şıkır şıkıdım, tertemiz, hele o sofra var ya, yok yok. İnsan öyle evden çıkmak istemez vallahi.
Bana bak, sen de istemedin galiba ha?
Ne yalan söyleyeyim, aslında o olay olmasa hiç istemezdim. Ama o da değil anne. Ben ne yapacağım? Evim evi boş ver yani. Ben kendime söz geçiremiyorum anne. Ya kızım diyorum Melek, sen kim, Onur kim? O insanlar nerede, sen neredesin?
Evet. En klişe ifadeyle biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Bunun farkındayım tabii. Bin kez söylüyorum bunu kendime. Her seferinde ayrı karar alıp her seferinde bu kararımı bozuyorum baba. Ne olduğunu bilmiyorum ama Melek hayatıma girdi ve ben artık bilemiyorum baba. Anlıyor musun beni?
Ama dinletemiyorum ki. Ayaklarıma da söz geçiremiyorum. Aklım diyor kaç Melek, kaç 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 kaç, çabuk yanacaksın. Ama kalbim öyle Onur'a doğru git diyor.
Bilmiyorum baba. Kaçamıyorum işte. Olmuyor.
O bilmediğin şeyin adı aşk oğlum. Yakana bir defa yapıştı mı zor kaçarsın.
Aman bırak be kızım, bırak. Gitsin gidebildiği kadar. Ne olacak? Ha? Ne olacak? Bak bir de o sarayın sultanı oluyor musun? Bir elin yağda, bir elin balda, etrafında hizmetçiler, yanında da sevdiği. Ya
Ya bili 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 bili.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Rüya görüyor gene, seninki konuşuyor.
Yok. Ben rüya görmüyorum. Bence siz rüya görüyorsunuz. Siz şimdi rüyanızda aç tavukmuşsunuz. Burası da buğday ambarıymış. Ben de böyle sizi bili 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 diye böyle kümese çağırıyormuşum.
Aşk olsun Osman sana, laf dinliyorsun.
Aşk olsun ya. Allah Allah, bir uyutmadınız adamı kardeşim ya. Ana kız geçmişler çan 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 çan.
Tamam sus.
Tamam dönün arkanızı uyuyun hadi ya.
Yeter.
Kalbi bilmem ne yapıyormuş da sanki on altı yaşında bana.
Osman, yeter dedim.
Tamam ya. Nereye lan?
Tuvalete.
İş mi yapacaksın?
Evet.
Tamam git.
Efendim Memo?
Alo Can, uyan, bomba var bomba.
Ne bombası, gelen mi var?
Vallahi bize gelen bir bomba var. Ama bence iyi bir şey.
Neymiş o?
Oğlum, galiba annem babana aşık.
Ne?
Ya ninemle konuşurlarken duydum.
Ya aslında ben de babamdan şüpheleniyordum. Galiba o da aşık.
Ha, biz bu gidişle seninle aynı evde kardeş kardeş oturacağız he.
<laughs> Ne güzel olur.
Allah bana uyar. Üvey kardeş oluyoruz ama beni bozmaz.
Beni de.
Can, yarın görüşelim ha. Kritik yapmamız lazım.
Olur olur, bu önemli.
Evet, mahalleye gelebilir misin?
Tamam, etüt vardı. Girmem olmazsa.
İyi tamam, hadi görüşürüz, eyvallah.
Görüşürüz Memo.
Konu komşuyu fazla takıyorsun kafana Melek. Boş ver, ne derlerse desinler.
Ne yapsan onların konuşmalarını durduramazsın ki yavrum. Sen kendini üzüyorsun boşu boşuna.
Ya öyle diyorsun ama Perihan öyle o kadar basit değil yani, benim namusuma dil uzatıyorlar. Hayır yani ben bu yaşıma kadar geldim daha kendime bir laf ettirmedim. Benim oğlum var ya, ağrıma gidiyor.
Ya Melek tamam doğruyu söylüyorsun ama bir düşün. Şu yaşadığımız hayata bir bak. Avuç içi kadar bir mahallenin içine tıkılıp kalmış durumdayız. Hayatımızda ilk defa içimizden biri, içimizden bir kişi bu dünyanın dışına çıktı ya.
Ay, abartasyona geçtin ha.
Ay,
Nereye çıkıyorum kız, ne çıkması?
hiç de abartmıyorum Melek. Biz bu mahallenin bütün kadınları, bütün hayatımız boyunca beyaz atlı prens bekledik. Ben dahil. İşte kimse bunu kendine itiraf etmedi, başkalarına itiraf etmedi ama bekledik. İlk defa o prens sana nasip oldu Melek. Tadını çıkar ya. Tabii onlar kıskanacaklar. Tabii hasetlerinden çatlayacaklar.
Allah aşkına saçmalama Allah aşkına ya. Ne atı ne prensi Perihan. Kızım Onur'un o bütün yaptıkları kibarlıklar, jestler, şunlar bunlar hep minnet borcu. Yani ben başka türlü zaten... Ben başka türlü düşünsem yanarım Perihan. Yakarım kendimi.
Yan kız. Yan. Yanacaksan böyle yan.
Ay Allah eminim sana delirme geldi ha sana.
Aman üç günlük dünya be Melek. Bu fırsatı tepme. Aşk öyle her dakika insanın karşısına çıkmıyor işte.